Geldik sıradaki sorumuza. Hangi vakitlerde namaz kılınır, hangi vakitlerde namaz kılınmaz? Bu da Genç Hoca sayfamızdan gelmişti. Bunu da sormak istedim.
Teşekkür ediyorum. Ee, evet, namazın dışındaki şartlardan bir tanesi de e, biliyorsunuz vak- vakit niyet dediğimiz e, vaktinde namaz kılınması lazım. E, ama her vakitte namaz kılınır mı? Kılınmaz. Namaz kılmanın e, mekruh olduğu ve hiç namaz kılınmadığı vakitler var. Onları sayacağız. Namaz kılmanın mekruh olduğu e, vakitleri ayrı bir videoda inşallah çalışma yapalım. Ayrı bir video çekelim. Hiç namaz kılınmadığı vakitleri şimdi açıklayacağım. Bir, güneş zirvedeyken, güneş doğumunda özür dilerim, güneş doğumunda, güneş zirvede ve güneş batımında. Kısaca bu üç vakti bu şekilde söyleyeyim. Bunlar hangi vakitlere tekabül ediyor? Güneş doğduktan kırk beş elli dakika sonra namaz kılınmaz. Yani o vakit içerisinde namaz kılınmaz. Güneş doğumundan kırk dakika sonraya kadar namaz kılınmaz. Öğlen namazından önce, güneşin zirvede olduğu saat, öğlen namazından önce ee, de aynı şekilde namaz kılınmaz. Üçüncü vakitte bir de güneş batımında, yani bu da akşam namazına e, takribi kırk kırk beş dakika kalaya tekabül ediyor. Bu üç vakitte kesinlikle hiçbir namaz kılınmaz. Sadece ikindi vaktinde eğer sabah namazının, özür diliyorum, o günkü ikindi namazı e, kılınmamışsa, yani ikindi namazı diyelim ki tehir edildi, e, kişi kılamadı, geç kaldı vesaire. Sadece ikindi namazının farzını kılabilir. Bu da mekruh olmakla birlikte maalesef yine kılmak durumunda, çünkü farz ibadetini yapmama durumu var. Ama bu üç vakit, bu üç vakitte kesinlikle e, namaz kılınmaz.